Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya karşınızdayız. Bu sizlerle birlikte Minecraft'ta en son yeni başladım. Dünya var demiştim yani. Hayatta kalma. Onda madene gireceğiz arkadaşlar. Taş bile kazmadım. Sadece gezdim. Şimdi buradan girelim hemen. <clears throat> Madene gireceğiz arkadaşlar. Tık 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 tık. Hadi bakalım. Arkadaşlar taş bile kazmadım orada yani. Önceki videoda anlattığım gibi sadece konuştum, ettim. O kadar yani. Şimdi hemen yukarı çıkacağım. Şuradan iki tane ya da şurada beş tane alalım. Demirlerin hepsi direkt alacağım arkadaşlar. Yani direkt şey yapmadan, <laughs> taş bile kazmadan aldık. Şimdi şöyle koyalım. Demir kazma. Hadi gidelim arkadaşlar. Gerek yok başka bir şey. Arkadaşlar ben maden bulasıya kadar videoyu durdurayım. Maden bulunca videoyu açarım. Arkadaşlar bir saattir buraya kırıyorum yani. Birkaç yerde de kırdım. <coughs> Kömür damarı falan bulduk herhalde. Kaz kaz bitmiyor arkadaşlar. Deminden beri kazıyorum. İki tane gördüm, alayım dedim. İki taneden çok çıktı yani. Hala var arkadaşlar. Hala da kırıyorum. Arkadaşlar, bakacağız arkadaşlar. Demir ya da başka bir şey bulunca videoyu aç. Arkadaşlar sonunda güzel bir maden buldum galiba. Buraya gireceğiz de her birinde su var arkadaşlar. Buradan da giriş varmış buraya. Hiç demir de bulamıyorum arkadaşlar yani maden de maden değil yani, küçücük. Hemen bitiyor. Neyse arkadaşlar, ben aramaya devam ediyorum. Videoyu durduruyorum gene. Arkadaşlar gördüğünüz şey siz de inanamayacaksınız. Bunda güzel bir şey çıkarsa inşallah arkadaşlar, şu gördüğünüz şey. Yuvarlağın içindeki şey arkadaşlar. Benim için çok önemli olabilir. Aslında o eski evde hiçbir şey yok arkadaşlar. Buraya köye değil de buraya yerleşebilirim. Ama hiç gerek yok ben. Nerede o? Niye yok? Nerede? Sende de olması lazım. Tam şurada.
Neyse arkadaşlar, yok başka çabalamayalım. Hadi buradan video kapatıyorum yine. Maden arayışına devam ki. Arkadaşlar sonunda adam akıllı maden buldum. Ben buraya giriyorum. Gene video sürmesin. Ben madenleri falan alınca videoyu açarım. Arkadaşlar inanmayacaksınız. Buraya zar zor indim işte. Demir bulamadan elmas buldum arkadaşlar. Bakalım kaç tane var? Bir mi? İki? Hadi üç ol be. Kıralım be. İkinci. İki elmasmış arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi demir bulamadan elmas bulduk. Ben helal olsun diyorum. Neyse arkadaşlar videoyu durdurup gene demir aramaya devam ki. Arkadaşlar elmasım buradan oraya geldim. Sonra demir buldum arkadaşlar. Yani demir kazmıyor, kazıyorum. <clears throat> Madeni, madeni çıktıktan sonra üstümde neler olduğunu size hemen göstereceğim. Merak etmeyin. Arkadaşlar şöyle elmas buldum bir daha. Gece görüşü nereden buldunuz diyorsanız arkadaşlar gece görüşü verdim kendime yani. Ne yapayım arkadaşlar, olmuyor böyle. Şey koya koya aslında bir bölüm daha gitsem ölüyormuşum. Elmasımızı alalım arkadaşlar. üç elmas oldu. Başka da yokmuş. Videoyu durdurmak için devam ki. Demir falan kasıyorum hala. Gece görüş verdim kendime yani. Şey kötü görmezsiniz diye düşünüyorum. Videoyu durma, durduruyorum. Devam ki. Durduramam. Arkadaşlar çift elmas daha bulduk. Bakalım. Buradan kaç elmas çıkacak? Sıkıntı yok arkadaşlar. Gece görüşü süresi bitiyor galiba. <clears throat> Biz hemen bir tane meşalemizi koyalım. Sıkıntı yok. Bir. İki. Aga be. Bir tane daha olsa balta da yapabilirim. İşte neyse ben burayı arayayım. Videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz hemen. Ha bu arada arkadaşlar kendime bir daha gece görüşü vereceğim. <laughs> Arkadaşlar. Nasıl iştir ya? Gördüğünüz gibi kendime tam gece görüşü verdim. Gene elmas bulduk burada. Arkadaşlar çok iyi bir şey. Daha koyacak blok da yok. Neyse kıralım arkadaşlar direkt. Bir.
iki, üç, sekiz tane arkadaşlar. sekiz tane elmasımız var artık. Hayırlı olsun. Ben aramaya devam ediyorum. Durmak yok. Arkadaşlar bebeksi bir elmas daha bulduk orada. Gördüğünüz gibi. Dur. Ama arkadaşlar biz onu nasıl kıracağız? Hadi bakalım arkadaşlar. Suyun içinde bir de yavaş kırdığımız için ekstrem zor olacak bizim için. Aldık. Çık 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 çık. Aldık arkadaşlar, tam aldık bitti derken bir tane daha gözümün ucuyla gördüm. Kırıyoruz. Bunu da kırıyoruz. on tane oldu. Daha var mı acaba? <clears throat> Arkadaşlar yani suyun içi daha da eksilerde olduğu için suyun içinde buluyorum şu an. Suyun içinde ne? Arkadaşlar bunu ciddiyim şimdi görüyorum. Bunu almak uzun sürecek kesinlikle biliyorum. O yüzden videoyu durdurup onu alacağım hemen arkadaşlar. Merak etmeyin. Şuradan birazcık blok kazacağım. Alacağım hemen. Arkadaşlar bir saattir almaya çalışacağım. üç tane falan kaldı arkadaşlar orada. Onları da alacağım. Videoyu açacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Durduruyorum. Arkadaşlar hepsini aldım. Toplamda on yedi elmasım kaldı. Aldı. Yani çok güzel. Kasıldık arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben belki daha bu arkadaşlar yani yirmi dört yirmi üç elmas mı? Ne oluyor arkadaşlar elmas seti? Direkt elmas set falan da olabiliriz. Yani demirleri de gördüm. Demirleri alıyorum. Bazen almıyorum, bazen alıyorum. Yani devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurayım. yedi dakika olmuş zaten sonuçta. Devam ki. Arkadaşlar daha arıyorum buralarda. Yani lavın kenarlarında falan vardır kesinlikle yani. Ama kesinlikle vardır. O yüzden arkadaşlar dikkatli bir şekilde elmas aramaya devam ediyorum. Belki çıkar arkadaşlar. Hani elmas. Arkadaşlar şaka yapıyorum, şaka. Buldum arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla hatta bunları falan da kırdım. O yüzden <laughs> iki tane mi? İki tane daha elmas bulduk arkadaşlar. yirmi elmasımız oldu. Daha devam ediyoruz. Bugün işte elmas set çekeceğiz arkadaşlar. E, sonra elmas aletler için şey buluruz. Elmas buluruz bir daha. Bu şey set oynayalım arkadaşlar. Sonra malzemeleri yapmaya da oynarız öyle. Hadi ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Devam ediyorum elmas aramaya. Durduramadım. Arkadaşlar madenden çıkacaktım. Direkt kendimi öldürüp çıkacağım arkadaşlar. Yani başka elmas maden falan başka bir şey de bulamıyorum. Kendimi şurada boğarak öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu üstte bir şey var mıdır? Arkadaşlar şu üstte bakayım da öyle öldüreyim kendimi. Arkadaşlar şimdi fark ettim galiba bu, bu benim ilk geldiğim yer.
Yanlış hatırlamıyorsam galiba bugün ilk geldim yere. Eski yerde girdiğim yere gideyim var arkadaşlar. Orada ölürüm belki ya da daha arayışa devam da edebilirim arkadaşlar. Ben durdurayım, gene oraya gideyim ilk çıkışa yani. Arkadaşlar başka bir şey de bulamıyorum. Üstümde de setmet var, dikkatimi çektim varmış. Hadi öldürelim kendimizi arkadaşlar. Lavda yüzmeye çalıştı. Mustafa Pepe lavın içinde yüzmeye çalıştı. Arkadaşlar bayağı iyi oldu bu. Üç demirle sadece kazmayla arkadaşlar dünyayı sömürdüm. Şu kazmayla şu gördüklerinizi aldım. Tam olarak şu orada. Şu, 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 şu ve şu. Arkadaşlar ben daha bir şey demiyorum. Böyle koyuyorum buraya bunları. Şimdi elmaslarla bir şey yapmayı düşünmüyorum. Demirde takılacağım. Bu video bu kadardı. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum da atın yani unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay işte. Görüşürüz. Bay bay.